Biz bir yere gidecektik. Hemen arka tarafta otoparkta çocuğumuzla birlikte arabaya binmeye hazırlanıyorduk. Çocuğum bir çöpe doğru hareket ettiğinde orada birkaç tane köpeğin geldiğini gördüm ben. Ben de hafiften oraya doğru hareket ettim, ne olur ne olmaz diye. O sırada köpekler havlamaya başladı ve çocuğa üstüne doğru saldırdılar. Ben de tabii hemen çocuğu koruma amaçlı koştum arkasından. Çocuğum hemen arabaya doğru koşup baba diyerek arabaya koştu ve arabaya oturdu. Ben de köpekleri kovaladım. İki grup burada birleşmişler. Birbirlerine havlıyorlardı. Tabii o sırada çocuğumuz çok korktu. Normalde çok kedi köpek seven bir çocuktu ve gittiğini gördüğü zaman da seven bir çocuktu. Şimdi köpeklere hiç yaklaşamıyor, korkuyor.
Korkuyor mu artık? Aşağı inebiliyor mu? Tek başına.
Aşağı indiğinde de baba korkuyorum diyor. Mangal Park'ın hemen yan tarafında olmamızdan dolayı da oradaki insanların yiyip içtikleri artıkları da yemeye geliyorlar. Normalde bizim apartmanımızın altına, bahçeye, yan apartmanımızın altında da gün içerisinde sürekli biz şey görüyoruz, köpek görüyoruz. Belediye daha önce birkaç defa telefonla şeyimiz oldu. Belediye geldi, 2-3 tanesini aldı götürdü ama tabii gene geri geliyorlar bunlar. Biz belediyeden talebimiz şey değil, aşılama değil. Biz bunu alıp götürüp barınağa koymaları. Aşılamanın bizlere bir faydası yok. Bırakıyorlar, tekrardan geliyor. Yani çok fazla çevre apartmanımızdaki şikayetçi olan birçok apartman sakinleri tanıdıklarımız var. Ama maalesef bunu belediye çözmüyor. Şuradaydı aracım. Kızım da böyle çöpe doğru hareket etmişti. Burada müdahale ettim. Köpekleri kovaladım ama köpekler çok aşırıydı. Yani normalde 7-8 tane olan köpekler 15-20 tane şey vardı, köpek vardı. Özellikle akşamüstleri bazen çocuklarımızı falan aşağı indiriyoruz ama tek başına indiremez hale geldik. Bu alanda burada içeriye kadar.